Hepinize merhaba, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne yapacağım arkadaşlar? Çok güzel bir şey yapacağım. Benim biliyorsunuz, benim bir sürü bilmiyorsunuz da benim bir sürü bebeğim var arkadaşlar. Bu bebeklerin e, doğum tarihlerini, yaşlarını ben bir kağıda çok güzel bir şekilde hazırladım. Şimdi size onları göstereceğim. Ne işte çalışıyorlar, kimin ne çocukları var, ayları falan hepsini göstereceğim. Başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi burada e, bebeklerimin sıralı var. Ida, Tina, Lina, Doğa, Barbie, Ken, Balerin, Rakun, Kristof, Pembe, Leyla, Örgü, Melek, Defne, Poli, Zeynep, Kemal, Tabita, Örümcek, Tatlı, Nikoli ve Süslü var arkadaşlar. Bunların burada yaşları yani her türlü ayrıntısına kadar var arkadaşlar. Bakın mesela bunlar iki, Tina ve Lina ikiz. Sonra Örgü ve Melek ikiz. Burada bakın Ken ve Barbie'nin dört çocuğu var. Burada Balerin'in üç çocuğu var. Leyla'nın iki çocuğu var. Defne'nin bir çocuğu var. Zeynep'in bir çocuğu var. Tabita'nın üç çocuğu var. Ve burada da arkadaşlar doğum tarihlerini yazıyor. Ne işte çalışıyorlar kısmında Barbie, yani tüm yetişkinlerin ne işte çalıştığını yazıyor. Ken elektrikçi, Barbie ev hanımı her işi yapar. E, Balerin bale öğretmeni, <laughs> Leyla şarkı grubundan, Defne şarkı grubundan, Zeynep şarkı grubunun pat-, kaptanı, Tabita kuaför her işi yapar. Örümcek her işi yapar. Aylarda da burada verilmiştir arkadaşlar. O zaman bebeklerimin listesinde vermiş oldum. Bay bay.